elli yaşındaydım ve dört yıldır bir kadınla yatmamıştım. Hiç kadın arkadaşım yoktu. Sokakta yanımdan geçerken ya da bir yerlerde gördüğümde öylesine bakardım onlara. Ama özlem dolu bakışlar değildi bunlar. Daha çok onların bir işe yaramadıklarını düşünürdüm. İlk molada buzdolabından yarım şişe viskiyi çıkardı. Oho dedim. Ne kadar diye sordu elinde uzun bir su bardağı tutarak. Yarı yarıya suyla karışık. İçkiyi doldurdu. Hemen yuvarladım. Senin hakkında bazı şeyler duydum dedi. Ne gibi? Adamları nasıl kapı dışarı ettiğin, kadınlarını nasıl dövdüğün, kadınlarımı dövdüğün mü? Evet, birisinden duydum bunu. Lidia'ya sarıldım. Her zamankinden daha uzun bir süre öpüştük. Beni ittiyse de mutfağın ortasında tekrar yakaladım onu. Lydia eliyle benimkini yakaladı ve blue jeanimin ön tarafından külotuna bastırdı. Ben de parmak ucumla onunkini uyardım. Sulanmıştı. Bir yandan öperken diğer yandan parmağımla onu uyarıyordum. Sonra elimi çektim. Uzaklaştım. Şişeyi alarak kendime bir içki doldurdum.